Faruk Gaz İmparatorluğu'nun... Allah, hırsız giriyor lan dükkana. Ne oluyor lan kardeşim? Teyzeciğim gözünü seveyim, niye çöpünü buraya atıyorsun? Çatlak karı. Çöpünü niye buraya atıyorsun? Getirdi çöpünü buraya attı kardeşim. Arabasının çöpünü. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Ya bir laf söylüyordum bak, işin arasında yarıda kaldı. Faruk Gaz İmparatorluğu'nun büyüme vakti geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ya bu ne kardeşim ya? Bir adama bir şey yapmıyor ya. Şarkı dinlettirmiyorlar ya. Bir içeride şarkı dinliyordum, şuraya bak ya. Seni mi bekleyeceğiz lan it? Hadi. Ulan sıradaki şarkı burnunuzdan gelsin aslanım, burnunuzdan. Hoş geldiniz kardeşim hepiniz. İşler güzel. Şimdi bir konuda daha bilgi vereceğim. Defol. Aferin, asker selam verdi lan karıya bak. Arkadaşlar dayımıza olan borcumuz sürüyor. Fakat ben Faruk Gaz İmparatorluğu Genel Yönetim Kurulu olarak, az daha ne oldu eziliyordum ben. Genel Yönetim Kurulu olarak kardeşim kurul toplantısı yaptık. Kuruldan bir karar çıktı. Ne yapıyor ya? Ne çaldın lan içeriden? Kuruldan bir karar çıktı kardeşim. Bu ne lan? Bu ne lan kardeşim? Millet kartını unutmuş lan. Atayım da şu çayıra bulamasınlar bir daha itler. Adam kredi kartını unutmuş. Yönetim kurulu başkanı bendim kardeşim. Üyesi de bendim. Ne tesadüftür ki. Büyüme kararımızı verdik. Şimdi dayımıza olan borçlarımız var. Doğru. Bakın gördüğünüz gibi dayımıza borcumuz var kardeşim. Dayımız kendini bize hatırlatıyor. Hatta şu an dayımız bize diyebilir. Bizi unuttun mu delikanlı yeğenim? Hayırdır köpek diyebilir bize. Seni unutmadım dayı. Sadece ederin kadar hatırlıyorum. Yani hatırlamıyorum, eyvallah. İyi nöbetler dayı. İyi nöbetler, iyi nöbetler. Hoş geldiniz. Buyur. Buyurun. Adam sigarasını attı ve gidiyor kardeşim. Adam burayı çöplük sandı kardeşim. Adam sigarasını söndürdü. Bak yürüyüşe bak, yürüyüşe bak. Bak şu yürüyüşe bak, şu yürüyüşe bak. Anasını sattımın. Şimdi arkadaşlar işleri halledeceğiz inşallah. Başlıyoruz. Depoyu doldurdum kardeşim. Depoya masalar vesaire geldi. Depoyu da büyütüyorum. Orada da farklı bir işimiz olacak çünkü. Yalnız maşallah akıyor bu akşam, bereketlendi. Şuna hemen biraz gazını verelim de. Hadi teyzeciğim, hadi bekletme beni. Hadi yallah. Hadi görüşürüz. İyi günler, iyi günler. Aha, 6 dolara bahşiş verdi. Arkadaşlar şu rafları hemen bir dolduralım. Ve kardeşim yani hoş değil biliyorum. Hoş değil. Fakat sigara standı koyacağım buraya. Çünkü buradakiler kardeşim keş, torbacı ne ararsanız burada yaşıyor. Birazcık paramızı arttırmak için maalesef kardeşim koymak zorundayım. Kusuruma bakmayın ama yapacak bir şey yok. Büyük sigara standı. Sigara standını da şöyle tepeye asacağım. Şöyle koyursam evet. Harika. <laughs> Ah! Ah kapı kapı. Gerizekalı ya bu. Lan bir dakika, kendimi Selim Bey sandım kardeşim, kusura bakmayın, dur. Arkadaşlar bunu şöyle güzel bir duvara, ortalama bir yere. Hatta bakın neyse yer gidecek diyecektim de. Neyse ya şuraya koyalım ya. Şimdi burayı dolduruyorum kardeşim. Evet yok, sigara almadığımız için yok. Tüpü de anasını sattımın tüpünü de atayım şu adama şöyle. Allah! Allah! Allah, patlama olacak. Patlama olacak. Şu rafları bir dolduralım. Büyümeye başlarken rafların da dolu olması lazım tabii ki. Aa bu arada bak borcumu ödemişim bak. 161 dolarım cebime kalmış kardeşim. Neden? Neden kardeşim? Çünkü bir dakika bu ne? Topi nasıl 56 dolar olur? Ulan bunlar adam mı dolandırıyor lan? Ulan naranja lan. Arkadaşlar burada Fanta yok. Naranja var. <laughs> Ha 30 tanesi. Yine pahalı. Yine çok pahalı. Ben bunları kaçtan satacağım baba? Bir bakayım bakalım ürün fiyat gidişlerine. Satış fiyatı 90 dolar. Ya bu Ulan bu gerizekalılar yok mu lan? Bu nasıl gidiyor aslanım? Bu da çok dengesiz. Neyse alalım 30 tane. Şundan alalım 30 tane. Mr. Barton alalım 30 tane. Ne oldu lan bir dakika, ben parayı sınırsız mı sandım lan benim parayı? Aslında bir de sigarayı doldurmak lazım ama şu içeceklerin bir tanesini iptal etmemiz gerekecek. Neyse bir tane şey alalım. Yani kardeşim siz olun, sakın böyle şeylere özenmeyin. Ben para için satıyorum. Siparişler geldi mi bizim ya? Ne zaman gelecek bizim mallar? Kardeşim malları getirip satmasınlar da dur bakalım. Ne oluyor lan burada? Ya bu teyze de var ya kardeşim, ne ılıcanın, tövbe estağfurullah. Cin düğünü diğer tarafta lan. Bakın uyarı bile çıkmış kardeşim. Paran kırmızı çizginin altında. Ya şu Allah'ın belası şurayı çöplü. Buraya bir daha çöp atan adam bir göreyim kardeşim. Bakın bir tane göreyim bakın. Burada bir çöp atan bir adam göreyim. İğrenç diyor lan benim şeye. Defol şuradan, defol. Defol. Gerizekalı karı yürü. Yallah köpek. Aa, karının kafası uçtu sandım. Ah, vazoymuş lan kardeşim. <laughs> Karının kafası uçtu sandım ya. Arkadaşlar hem kendileri açıyor hem iğrenç diyorlar ya. Gelmiyorlar ya. Ne el kol yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada şurayı bir iki dakika bence kapatalım. Ne diyorsunuz? Kapatalım. Şu ürünlerimizi, mallarımızı raflara dizelim. Büyümemizi gerçekleştirelim. Daha depoya bakmam lazım. Depo bekliyor. Mallar gelmedi. Şunu da götürsene. İşte elin adamı, elin kızı bak. Almaz. Allah kahret. Bu ne ya böyle? Dayı git üstüne bir şey. Batista mısın sen ya? Batista'yım lan. Arkadaşlar Batista geldi arkadaşlar, Batista. Evet, şu an çöpe elini soktu gidiyor. Evet, şu an kasaya gidiyor. Benim kasadan bir şey. Evet, raflar boş olduğu için rafa hareket çekti. Yumruk attı. Benim de içimden geçti, kafa atıp ve yürüyerek gidiyor şu an Batista. Gördüğünüz gibi Batista gidiyor kardeşim. Allah'ım sabır ver ya. Allah'ım sabır ver. Buraya niye? Neyse kardeşim, güzel de bir şey olmuş ya buralar. Ha? Sağlam olmuş yani. Adam boya yapmış yani. Adama bir de bir şey diyemem şimdi. Anasını sattımın çöpü. Şimdi teslimatı alalım baba. Sipariş bekleniyor diyor. Ha. Sipariş listesi boş. Vay anasını. Şimdi bir tane şey yolla bana. Topi yolla. Bir tane içecek yolla. Bir karton yolla. Bir karton sen yolla bana. 10 tane. Çok gidiyorsa şayet. Kaç attı? 121 dolar. Arkadaşlar bir daha abur cubur alalım bir. Kaç etti kardeşim? 166 dolar. 209 dolar. Tamam. Verdim siparişimi. Raflar birazdan doluyor beyefendi. Raflar birazdan doluyor. Bekleyin. Raflarımız birazdan dolacak hanımefendi, bekleyin. Ulan ben çikolat mı istiyorum lan? Benzin koy. Lavuk. Ben bu karılara saygısızlık yapmak istemiyorum ama. Aa, yanlışlıkla az koydum lan karıya benzin. Neyse ya. Parası kadar yallah. Adam olana çok bile. Arkadaşlar raflar geldi. Teslimat kamyonu gelecek şimdi. Mal bekliyorum. Mal gelecek. Mal gelecek. Mal gelecek. Şu deponun kapısını açayım kardeşim. Mal gelince geri gitmesin. Aa, geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gel böyle gel böyle hemşerim gel. Gel gel gel. Benim mallar geliyor arkadaşlar. Mal geliyor. Aa, göründü göründü. Kamyon göründü. Kamyon göründü. Gel. Gir buradan aslanım. Gir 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 gir. Hiç gitme oraya. Git, hiç gitme. Hiç gitme. Ya salak ya. Bu gerizekalı şoförleri kim alıyor işe ya? Bak buradan girmedi kardeşim. Bu yoldan girmedi. Salak. Bak gidecek oradan girecek. Bak şimdi bak. Bak enayi bak. Beynine tükürdüm iti. Mal geldi kardeşim, mal geldi. Teyze çalma bak abi şey. Mal geldi mal. Hoş geldin mal. Hoş bulduk hoş bulduk. Beni de at ver, beni de at. Bağırma lan milletin içinde. Milletin içinde şey yapma. Arkadaşlar az daha tekerin altına giriyordum ya vallahi billahi. Getir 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 getir. Koy buraya, koy koy koy. Çok gitme lan. Çok gitme lan. Aç kapağı baba. Şu arkadaşlar mallarımız geldi. Allah'a şükürler olsun. Şuraya koyalım mallarımızı. Ben bir enayi benim herhalde. Anasını sattığımın yerinde bir enayi benim herhalde. Bak kafama çarptı lan. Oha. Arkadaşlar ben gidiyorum. Gürcistan sınır kapısından geçeceğim. Allah'a emanet. Artık zaten bu işlerle uğraşmam. Görüşmek üzere kardeşim. <laughs> Allah'ın izniyle Gürcistan sınır kapısından kaçak geçeceğim. Avrupa'ya, ondan sonra Avrupa'ya Şeyi attım mı kardeşim? Allah'ın izniyle Avrupa'ya kepenge attım mı? Lan öküz adam gibi sür şu arabaya. Aa soyuldum. Soyuldum soyuldum. Allah'ım. Ah, Allah'ım. Allah'ım kalbim. Memur bey soyulmuşum. Memur bey soyulmuşum az önce. Ah hayırlı olsun. Hayırlı olsun soyulmuşsunuz. Teşekkür ederim. Ne demek ne demek. Teşekkür ederim soyulduğum için. Bayağı iyi sahip çıkıyorsunuz mallarımıza ya. Deri ayakkabılarımı beğendin mi? Yeni aldım deri ayakkabıları şuraya bak. Çok güzel anasını satayım. İnşallah bir saplanır da size. Arkadaşlar mallar gitmiş. Çok güzel. Gerçekten asayiş Berkemal kardeşim. Allah'a emanet. Anasını satayım yakıt bitmiş. <laughs> Neyse ana Allah'tan şeyler gitmemiş ya. İyi iyi kardeşim raflar gitmemiş ya. Oo çok da soyulmamışız ya. İyi. Tamamdır. Şeylerimiz doldu. Ya bu ne arkadaşlar? Yine arıyor ya. <laughs> Irkına tükürdüğümü arıyor ya. Hayır ben nasıl soyulmayayım ki? Kapım yok ki benim kardeşim. Benim kapım yok. Yani benim kapım olsa buraya bir kapı takamıyor muyum Allah aşkına ya? Bir dakika bakayım şuradan ya. Yani bir gün kafam bozulacak ama bir gün çok fena kafam bozulacak kardeşim. Biz insanları harcamayı çok iyi biliriz. Yeter ki bozuk olsun. Dayımız yine arıyor kardeşim. Açıyorum telefonu. Açıyorum. Ne var lan? Müşterileri diyor mutlu et diyor. Mutlu et diyor. Popülerliğini şey yap diyor. Bak Allah'ın cezasına bak. Ya uzaklaştım hala konuşuyor bak. Kendi kendine konuş. Arkadaşlar ya bu dayımı <laughs> ben bu dayımı. Buyurun buyurun geldim hanımefendi geldim. Ne alırsınız? İyi bari ya raflar doldu ya kardeşim. Allah şükürler olsun buradan bari birazcık para kazanacağız ya. 48 sent bahşiş vermiş. Dayı şey yok. Ben seni nereden çıkaracağım ya? Ben seni bir yerden çıkaracağım ama Mr. Robot'ta oynadınız mı? Yok orada oynamadım ben ya. Ben seni bir yerden çıkaracağım ama bir iki dakika bekleyeceksiniz. Yakıt siparişi vereceğim şimdi. Yakıt yok. Soyuldum az önce de. Evet yakıt alamıyoruz. <laughs> Yakıta para kalmadı. Allah Allah polise çöp fırlattık. Ne oluyor ya burada? Mesut komiser geldi ya. Mesut komiser, Mesut komiser geldi. Buyurun komiserim, komiserim bir oradan çıkıp buraya girmeyin. Gözünüzü seveyim ya. Bir şuradan bir çitos alın gelin buyurun çitos alın ya. Ne alacaksınız? Bu havada ne çitosu lan, ben içecek alacağım lan. Lan almadın lan, almadın içecek ya. Gel gel neyse almış gibi almış gibi yapıyor, almış gibi. Vay anasını 4 tane içecek almış lan. Adam nasıl bir cepçiyse anasını satayım. Ben göremeden <laughs> ceplemiş lan 4 tane içeceği. Görüşmek üzere, hareket yapma. Dayı, dayı bana para lazım dayı. Dayı bana bir 1000 dolar borç ver. Arkadaşlar dayımdan borç para aldım. Ondan sonra bana bir dayak at, benim şeyi yapma. 400 dolara yakıt alıyorum. Aldım kardeşim, gelir şimdi birazdan geliyor. Yola çıktı, kargo geliyor. Bu çöp ne ya böyle? Bu ne lan böyle? Adam polis arabasının içinden çıktı. Oo arabaya bak. Arabaya bak, arabaya arabaya. Bunu açsam şöyle. Aa öküz. Bagajı açmaya çalışıyorum şerefsiz. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şunu açsam. Bir deneyeyim bakalım. Kırıldı lan. Oha 19 dolar çıktı. <gasps> Allah karı geldi. Arkadaşlar 19 dolar çıktı. <laughs> Kısa günün karı. Ne yapayım kardeşim, yakıt satarak para kazanamıyorum. Dayım bana dayak atıyor borcunu ödemediğim için. Aslında var ya şuraya bir tuvalet nasıl gider? Aldım, yemin ediyorum aldım. Bir tuvalet açtım kardeşim. Hela aldım. Nerede helamız? Nerede lan? Vay sizin ben. Vay sizin ben. Durun arkadaşlar. Bir iki saniye bekleyin arkadaşlar. Aha yakıtçı gelmiş, yakıtçı. Niye söylemiyorsun lan? Gel. Elon Musk gelmiş lan. Yine Elon Musk gelmiş ya. Baba ne yapıyorsun ya? İyi moruk ya, SpaceX'e yakıt taşıyordum da sana da atayım dedim azıcık. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Aç baba, teşekkür ederim vallahi, eksik olmayasın. Şu, istersen tuvalete girebilirsin. Tuvaleti bir deneyebilirsin. Yeni açtım parayla. Aganın bokunun üstüne pok olur mu lan? Ne diyor lan bu kardeşim? Agaya beleş ağam. Agaya beleş Elon ağam.
Oh iyi. Geldim geldim. Geldim. Bill Gates de gelmiş. Aa bu gerçek Elon Musk. Anasını sattım, Elon Musk'ları toplaşmışlar buraya ya. Allah Allah kardeşim, yemin ediyorum. Arkadaşlar şu içecekleri de yaptık. Olay tamam. Yakıt da geldi bu arada. Bu saatlerdir bekliyor burada. Bir dakika. Gitme gitme gitme. Öküz hortumu taktım. Öküz. Geldi mi lan sigaralar? Ha, sigaraların geldi mi lan? Lan defol şuradan ya. Acaba parasını ödeyecek mi kardeşim? Çok merak ediyorum. Bakalım bakalım. Aldı bakalım. Parasını ödeyecek mi yoksa bana boyun kilidi atıp gidecek mi? Yalnız ana adam hem parasını ödedi hem de bana amazing dedi lan kardeşim. E-posta gelmiş bana. Ne e-postası geldi baba? Postalarıma bir bakayım. İlk alışverişini yapma zamanım. Evlat. Ya dayı hadi yallah ya. O dayımı da ben bir boyun kilidini alacağım ama bir gün bakalım ne zaman olacak o. Çok merak ediyorum kardeşim. Bir oha. Oha çatıya çıktım yanlışlıkla. Aha. Aha bundan sonra bakalım hadi benim malımı çalsınlar bakayım göreyim. Göreyim bakalım benim malımı bir çalsınlar bakayım hadi. Arkadaşlar tuvaletimizi açtık. En son tuvaleti temizliyorduk. Kaldı kardeşim. Oğlum nasıl tuvalet lan bu? Arkadaşlar tuvalette sadece şey var ya. Kara büyü aynası var kardeşim bir tane. Tuvalette bakın kara büyü aynası. Ve içeriden açıldığını söylüyorlar ama içeriden de açılmıyor kardeşim. Ve ben buraya giremedikten sonra ne yapacağım? Aa varmış tuvalet ya. Ama açamıyorum. Aa, pardon. Pardon teyzeciğim. Pardon, pardon, pardon. Yanlışlıkla attım. Vallahi billahi yanlışlıkla attım. Arkadaşlar lavabomuzu açtık. Rafları doldurduk. Şu anasını sattığımın çöp şeyini de çağırdım. Burayı bir alsınlar kardeşim. Çünkü bayağı bir yani şey oldu. Şu çöpü de koyayım geliyorum teyzeciğim bekle. Ya gerizekalı çöpe bak ya kardeşim ya. Buranın çöpü de bir garip ya. Geldim geldim. 0.92 cent bahşiş verdi. Arkadaşlar şimdi iç mekana bir dekorasyon alayım diyorum. Şöyle güzel bir dursun ya. Portmanto var. Lan kim içeri girip de anasını satayım portmantoya şey yapsın. İşte gerçek dekorasyon. <laughs> Dayım geldiğinde hayatının şokuyla karşılaşsın kardeşim. Getir. Getir. Bir gözdağı olsun bakalım. Getir. Şöyle köşeye koy kardeşim tabutu. Köşeye koy. Batista falan geldiğinde bu tabutu görsün desin anasını sattığımın. Yani mesajımızı verdik kardeşim. Burada ne demek oluyor bu? Hareket yapma. Evine acı haber yollama. Eyvallah. Eyvallah. Gel. Biz bu tuvaletten para almıyor muyuz kardeşim ya? Bak saksıyı bile kırmış şerefsizler ya. Tuvaletten para yapmıyor muyuz kardeşim biz ya? Ha? Tuvalet açtık ama. Bu ne ya? Bisküvi var burada. Sana borçlandım diyor. Lan salak karı paramı versene, ne borçlanma sana satayım. Burası borçla mı gidiyor lan? Aha polis var. Memur bey. Memur bey şerefsiz karı paramı vermedi gidiyor. Ne parası ya? Para mı alıyorsun sen burada? Deri ayakkabılarıma baksana bir güzel olmuş mu? Bütün gerizekalılar toplaşmış ya buraya kardeşim. Bütün gerizekalılar burada ya. Al yallah al. Al defol. Şuraya da çamurlu ayakkabılarıyla giriyorlar şerefsizler. Şurayı da bir paspaslayayım kardeşim. Şuraya bak anasını sattım koca ayak. Goril girmiş sanki goril. İnsan böyle yürümez be. Bu ne lan böyle? Ne lan bu? Ulan hangi şerefsiz sigarayı paketinden çıkarıp içip at? Sen mi içtin lan? Sigaranın tekini içip götürmüşler. Ulan hiç korkuları da yok kardeşim. Şu monitöre bak. Şu çöpe bak, havada duruyor. Korkuları kalmamış. Şu monitörden de mi korkmuyorsunuz lan? Aha bereketlendi bereketlendi. Ya defol git gerizekalı karı ya. Bir tane arkadaşlar kolasını yanlışlıkla uçtu diye kolası bana laf ediyor ya. Al kafana tekerlek fırlatayım. Bak işte öyle İşte öyle bağırırsın şerefsiz. Arkadaşlar bu arada dayımız parasını isteyebilir yakında. Ödeme yapmak gerekebilir bir kısım. 1100 dolar borcumuz var. Fakat yakıt aldık tabi. Onu da sayın yani. 400 dolara yakıt aldık kardeşim. Şu an 800 dolarımız var. Dayıya olan borcumuzu rahat kapatırız ama bir büyümeye bir gidecektik biz. En azından şurayı bir boya yapacaktım yani. Şurayı da bir açmış olacaktım ama. Aa, cips yok lan. Nasıl Cheetos olmaz lan dedi bana. Ondan sonra kendini kardeşim Cheetos olmadığı için bakın üzüldü ve sigara alıyor şu an. Evet, sigarayı kaçırıyor. Şu an parayı ödemeden gidiyor. Dön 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 geri dön. Dön. Satmıyoruz aslanım onu, satmıyoruz. Salak salak raflara gelip soracağına bana sorsana aslanım var mı diye. Yok. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir şey almadım ben. Senin bir çakarım senin suratına şimdi. Sigara aldı şerefsiz, gördüm. Arkadaşlar gözüm karardı. Oo! Geldi. İstasyon büyüdü kardeşim. İstasyon büyüdü. Atölye zamanı gelmiştir. Şimdi o Batista'nın bana yaptığı şekiller için öyle gitmiş kas yapmış ya kardeşim. Onu dövebilmek için kendime gördüğünüz gibi atölye aldım kardeşim. Burada dumbbell seti koyacağım buraya bir tane. Dumbbell setimden sonra da kendimi güçlendirip Batista'yı döveceğim kardeşim. Eyvallah. Ya biz birazcık açıldık ama sanki dayımız birazdan gelip bizi dövmeye her an bakıyor, ona bakıyorum kardeşim. Şu tüpü fırlatacağım birazdan dayım geldiğinde de. Bir tane Cheetos, bir tane Fanta, bir tane şey, bir tane içecek, bir tane... Bir dakika bak, ezme bir aslanım. Önüne bak, önüne. Önüne bak, önüne. Yürü lan. Yürü lan. Allah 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 Allah. Neyse kardeşim neyse. Geri dönüyor lan. Adam istifini bozmadı gidiyor kardeşim ya. Adam günlük taklasını attı gidiyor ya. Dayıcım, ablacım özür diliyorum. Arabayı sonra bıraksan olur mu? Yapılan arabamı. Hadi lan. Ablacım bak müşteri bekliyor yazar kasarda şeyde bak. Sen beni biliyor musun lan? Biliyor musun sen beni? Ya kimsin ablacım bilmiyorum ya. Beni bilenler yaşamıyor zaten delikanlı, yap şu arabayı hadi. Arkadaşlar şu delinin arabayı yapmamız lazım 2 saniye. Zaten işi kolaymış. Ablacım arabayı yapacağım 2 dakika sonra işim var bak. Şimdi çekişle düzeltiyorum arabanızı. Tamam yeter bu kadar yallah. Yapmıyorum arabayı yallah köpek. Yallah bin arabana git. Bin arabana git, elimde testere var, sakatlık çıkar. Bin arabana git. Arkadaşlar salak defol. Defol. Arkadaşlar yok ya, bunlarla uğraşamam arkadaşlar. Bunlarla uğraşamam. Kusura bakmayın ama karı yani bana aşağılık muamelesi yapıyor yani. Ben aşağılık bir insan değilim kardeşim. Orada ben sanatçıyım. Sanattan anlamaz köpek. Neyse kardeşim işler güzel. Dayımızın borcunu da bir kısmını ödemiş sayılırız. Şimdi neyse atölyemizi açtık. Atölyede niye araba yapamıyoruz? Çünkü makinamız yok. Gerekli teçhizat yok kardeşim. O yüzden şimdilik burada duruyoruz kardeşim. Ben biraz gideyim dinleneyim. Şu anasını sattığım istasyonu kapatıp gideceğim. Buraya bak, her yere çöp atmışlar ya. Vallahi billahi her yere çöp atmışlar ya. Aa, takıldı lan. <laughs> Daha sonra kardeşim biraz uyuyayım. Ya için açıkçası kardeşim dayımın adamları gelebilir. Dayımın adamları gelmeden önce, <laughs> dayımın adamları gelmeden bir ortalıktan kaybolayım diyorum. Yani her gelen arabayı kesiyorum ama birazdan gelecek gibi kardeşim. O yüzden ben kapatıp kaçıyorum. En azından burada dayak yemeyeyim, popülerliğim düşüyor. Yani müşterilerim ya dayak yediniz Faruk Bey geçen diye benimle muhabbet ediyorlar. Benim moralim bozuyor kardeşim. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun, ben kaçıyorum. Eyvallah. Eyvallah, ben dükkanı kapatıp kaçıyorum hadi. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.